Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Samet Aslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Bugün Çakmak Dağı'na geldim. Size göstereyim. Koyunlar böyle yayılmış otlular. Ben de burada suyun ağzında duruyorum. Bakın şu arkamda gördüğünüz dağ Çakmak Dağı. Şimdi size suyu göstereyim. Sular hepsi buz tutmuş arkadaşlar. Bakın. Burada küçük bir dere geçiyor. Yüzü hepsi buz tutmuş. Havalar artık soğuk. Evet arkadaşlar. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Uzun zamandır buraya gelmiyordum arkadaşlar. Havalar soğuktu. Yağmur, kar derken buraya hayvanlar gelmiyordu. Bugün geldim, burası resmen yeniden yeşermiş. Bayağı bir yeşil otlar çıkmış burada yağmurdan sonra. Hayvan, koyunlar da şu an dağılmış otluyorlar.
Ben bir tane ateş yaktım. O da söndü. Öyle. Şu aşağıda hiç kar yok. Bir tek buralarda var. Bir Çakmak Dağı'nda kar var. Koç vurmuş, ters. Ters düşürdü bunu. Fark etmeseydim gitmişti. Ben tam yukarı doğru gidiyordum koyunları döndürmeye. Baktım bir ses geldi. Bu ikisi sürekli kavga ediyor. O aşağı taraftaki sürekli bu yukarıdakine arkadan vuruyor, hep düşürüyor. Valla takılı kalmış ya. <laughs> Koyunun yukarısına durmuş. Aha şurada bak. Arkada gelen köpeklere odaklanmış şu anda. <laughs> Bu da, bu da benim yeni çoban köpeğim. Şu koyunlardan da kaçmıyor ya. Köpekler birazdan aşağıdan gelince kaçar. Hiç tek yok. Çok. Köpeklere odaklanmış. <laughs> Ee, nasıl da kaçtı. Neyse.
Tilkiler, tilkilere karışmıyorum arkadaşlar. Tilkiler.